Herkese merhabalar. Bu videomda size safemoon'u nasıl bir borsaya çekebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bunu ben tavsiye etmiyorum. Çünkü bitmart çok yüksek komisyon kesiyor. Daha önce yapmıştım, hemen size göstereceğim. Ee, videodan önce, bayağı bir önce. Bir de buradan da para çekebilmek için kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Onları falan da yaptım. Siz de yapmanızı öneririm. Şuradan işte I D kart doğrulama falan filan buradan yapılıyor. Ee, hemen şuradan bulabilirsem işlem geçmişimi bir göstereyim. Evet. Buradan bulabiliriz herhalde. Ha, şuradan sipariş geçmiş diyorum. Ee, evet bakın burada elimdeki e, safemoon'ları o zaman satmıştım. Gördüğünüz gibi dördüncü ayın altısı sanırım, yanlış söylemiyorsam, evet öyle. Fee diyor görüyorsunuz. üç yüz otuz, şey, otuz dört dolar. Toplam üç yüz otuz altı dolarlık satmıştım. otuz dört dolarını vergi olarak, şey daha doğrusu komisyon olarak kesmiş. Bir baktım üç yüz dolarım vardı. Sonra ben de hepsini tekrar geri çektim şeye, Trust Wallet'e. Yani eğer siz diyorsanız ki ben e, nasıl diyeyim, hani ne olursa olsun yüzde on fazla değil, hani çekeyim, karımı alayım, elime benim olsun diyorsanız bu göstereceğim yöntemle şimdi Bitmart'a paranızı çekebilirsiniz. Buradan da işte normal satıp dolar olarak ya da işte B N B falan şeklinde Binance'a gönderip oradan da Papara üzerinden ödeme alabilirsiniz ya da herhangi bir yatırım yapacaksanız o şekilde kullanabilirsiniz. Yani şimdi öncelikle Trust Wallet'a geliyorum. Buradan safemoon al. Şurada duruyor. Pardon, gönder. Gönder'e tıklıyorum. Sonra tekrardan Bitmart'a gidiyorum. Bunları bir daha göstereyim. Şuraya safemoon yazıyoruz. Çıkıyor. Deposit yani yatır. E, görmüş olduğunuz gibi B E P, e, B E P yirmi B S C diyor. Bu bizim safemoon adresimiz Bitmart'taki. Şuradaki adresinizi kopyalayın. Trust Wallet, safemoon, gönder. Alıcı adresine az önce kopyaladığımız adres. Buraya da işte ne kadar gireceksiniz. Miktar U S D olarak isterseniz safemoon olarak diyelim maksimum şu an bin yüz dolar ediyormuş elimdeki. Ben de bunu attığım zaman bayağı bir düşük ederi vardı bunun. Herhalde ben buraya yüz yirmi dolar falan yatırdım bir, bir ay önce falan. Her neyse. İşte ne kadar çekecekseniz görmüş olduğunuz gibi devam de mesela. Bu, bu adımda size işte ne kadar vergi şey ağ ücreti olarak B N B keseceğini falan gösteriyor. Şu anda sıfır nokta doksan dört kesiyor mesela. Gönder dediğiniz zaman işleminizi onaylıyor direkt ve Bitmart'a geçiyor. Ben şimdi göndermeyeceğim, dursun. Buradan bir de geçmişte görmüş olduğunuz gibi altı Nisan'da şu kadar göndermişim. Bu da ilginç oldu mesela, aslında ben ilk buna yatırdığımda şuradaki üç yüz yetmiş beş ya, o iki yüz civarı bir şeydi. E, gönderip tekrar aldım. Bitmart biraz bekletti beni. O zaman K Y K, K Y C doğrulaması yapmayı unutmuştum. Bekletmesi de hayırlı bir şey oldu. Çünkü o beklerken bayağı bir düşmüştü safemoon. O zamanlar dip yaptı falan. Bu iki yüz yirmiyi gönderdiğim bedelle tekrar geri aldığımda üç yüz yetmiş civarı bir şey almıştım.
Bu da hayırlı bir gelişme oldu benim için. Bu da ilginç oldu yani. <clears throat> Her neyse. Evet, yani bu şekilde anlatabildim umarım. Dediğim gibi önce Bitmart'ta bir hesap açmanız gerekli. Daha sonrasında bu Bitmart'taki hesabınızın K Y C doğrulamasını yapın. Buradan tekrar Binance'a falan çekebilmek için bu gerekli. Ee, bakayım. Burada herhalde işte referanslı link bırakabilirim size. yüzde yirmi yüzde yirmi paylaşımlı. Onu da ayarlarım. İsterseniz oradan kayıt olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken dediğim gibi Bitmart'a üye olup, ama bu yol, bunu onaylamıyorum. Çünkü Bitmart çok yüksek komisyon kesiyor. Belirttiğim gibi. Yani yüzde on falan alıyor. Ama illa gidiyorsanız ben yaparım. Yani önemli değil benim için. O kadar kesmesi. Buraya yatırıp Exchange'den şuradan sell deyip girdiğiniz değer kadar satabilirsiniz. Ee, umarım anlatabildim. Şöyle tekrardan bir check edeyim ve bir daha baştan bir daha göstereyim. Çünkü çoğu insan yeni bu işlerde tam olarak anlayamayabiliyor. Bitmart. Şuradan cüzdanınız, safemoon, Deposit, yatır. Bu sizin e, safemoon adresiniz ve B yirmi B S C. Daha sonra trust wallet, safemoon, gönder. Adresini yapıştır. İşte değer ne kadar istiyorsan gir. İstersen şuradaki şeye tıklayıp dolar olarak direkt çek. Mesela yüz dolar şu kadar safemoon ediyormuş. Devam. Görmüş olduğunuz gibi de ağ ücreti de sabit. Az önce mesela <clears throat> kaç dolar çektim hatırlamıyorum ama çekme şeyini yaptım hatırlamıyorum ama yine doksan üç kuruş şey sent kesiyordu. Şimdi yüz dolar yaptım, yine aynı şeyini kesiyor. Evet, böyle yani. Ağ ücreti diyor. Hı. Trust wallet içindeymiş falan filan işte. Dediğim gibi bu şekilde çekebilirsiniz ama bunu önermiyorum. Daha kaliteli borsa listelenmesini şahsen bekliyorum. Onlar geldiği zaman orayı da nasıl çekebileceğinizi göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bol kazançlar diliyorum.